Evet arkadaşlar, Çılgın Kestane'nin yeni bir videosuna hoş geldiniz. Bu ikinci video. Artık tam gösteriyor kamera. Senin taktiğini hiç beğenmedim diyen bir çocuk var. Ben de taktiğimi değiştirdim. Bir cips kutusunun üzerine, yani Eyfel Kulesi gibi cips kutusu. Ona koydum ve şu anda böyle daha iyi. Sizin için de benim için de. Çılgın Kestane'nin videosu arkadaşlar bu. Senin taktiğini beğenmedim. Bu çocuğa yapıyorum bakalım.
Evet.
İstemem zaten senin konuşmanı.
Bakın her şeyi görüşürüz.
Çöp toplamadan geçeceğim zaten. F1 yeni görev. Onun bölgeyi incele, etrafındaki robotları yok et. Kapat. Çılgın Kestane'nin videosu. <clears throat> Aynı anda da biraz çöp topluyorum. Sonra desinler Melih niye çöp toplamadı? Sen ekranı tam görüyorsun, tamam mı? Bana sonra dersen sana ekranı tam görmüyor. Seni o kadar çok doğduğuna pişman ederim ki. Bana oyun oynama. Da.
Ay hiç de konuşmadım videoda. Şimdi diyeceksiniz niye konuşmadım videoda. Ama doğrusu her şey en baştan başlayacağız. Çılgın Kestane'nin videosu arkadaşlar bu. İşte demeyin böyle çılgın kestane nasıl videolar çekiyor. Hiç demeyen ben senin için uzun videolar çekmeyeceğim. Yiyecek. Bu videoyu anca 4 dakika çekerim.